Ayşe. Hadi bunu da engelle bakalım. <laughs> oh, bu sefer de orman yangınını. Ah! <laughs> <laughs> Başka bir kötülük var şimdi. Canını durdurmanın bir yolu olmalı. Hızına yetişemiyorum. Of. Kim bilir şimdi ne yapacak? <laughs> Merhaba birarşe. Canı seveceğim. İyi ki geldin. Yardıma ihtiyacım var. Neler oluyor? Sana söylediğim gibi bir türlü durmuyor. Sen onun peşinden git. Ben burayı hallederim. Haklısın. Ben onu durdurabilirim. Sizi küçük yaramaz örümcekler çocukları korkuttunuz demek. Bu da son parça. Kulem çok büyük oldu. Sana birazcık rüzgar yapayım da gör. Artık gidebilirim. Dur bakalım cadı. Hiçbir yere gidemezsin. Bırak beni bırak. Sen nasıl geldin buraya? Şimdi ormanda uğraşıyor olmalıydın. Herkes senin gibi kötü değil cadı. Cadı Sevcan'la güçlerimizi birleştirdik. Cadı Sevcan mı? Cadıların yüz karası. Aa, sen bu yaptığı büyüleri düzelteceğim. Bizden nefret ediyorum. Evet, bu işi de başarıyla hallettik. Evet Ayşe, <laughs> çok güzel oldu. Yardımlaşmak güzeldir.